Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar 2. İçsel Konuşma Üzerine Yorum. Çalışmanın yapmaya çalışmamız gerektiğini öğrettiği şeylerden birini inceleyelim. Bu gece hakkında çalışmanın birçok şey söylediği içsel konuşma konusunu ele alacağım. Size şu soruyu sormama izin verin. Edindiğiniz ilk ve olağan eğitiminiz, içsel konuşma hakkında size herhangi bir şey öğretmiş miydi? İçsel konuşmanın tehlikeleri hakkında okulda hiç ders aldınız mı? Ya da içsel konuşmanın ne anlama geldiği size tanımlandı mı? Hiçbirinize hayatta bunun öğretilmediğinden eminim ama çalışmaya geldiğinizde çalışmanın size öğreteceği ilk şeylerden biri çok tehlikeli olduğu için içsel konuşmayı durdurmanız gerektiğidir. Kendi kendilerine mırıldanarak etrafta dolaşan insanlardan söz etmiyorum. Bu da kesinlikle içsel konuşmadır. Ama dışarıya yansıtılmadan içinizde sürekli olarak gerçekleşen içsel konuşmadan bahsediyorum. Bir başka deyişle çalışmanın asıl vurgusunu yaptığı içsel psikolojik durum üzerinde duruyorum. Çalışma içsel durumlar hakkındadır. Esasen dış hayat hakkında değildir. İçsel olarak sizin hakkınızdadır. Kendinizde görünmez olarak nasıl olduğunuz ve içinizde neler olup bittiği hakkındadır. Çalışmanın uygulanma amacı da burada yatar. Çalışmada incelememiz gereken şeylerin başında kuvveti korumak gelir. Ve kuvveti korumayı incelemeye başlamadan önce kuvvet yitimini durdurmayı, yani kuvveti boşa harcamamayı incelemeliyiz. Her psişik eylem kuvvet harcamasına sebep olur. Sizde psikolojik olarak görünmez bir biçimde gerçekleşen her şey kuvvet harcamanıza sebep olur. Eğer kıskançsanız ve düşüncelerinizde birini kıskanıyorsanız bu kuvvet harcamanıza sebep olur. Kendimizde kuvveti incelemek son derece karmaşık bir sorundur. Burada kuvveti şuurlu bir biçimde kullandığınızda, yani yönlendirilmiş dikkatte şuurlu olduğunuz sürece kuvvet harcamayacağınızı, aksine kuvvet kazanacağınızı hatırlatmak isterim. Ama mekanik olarak oluşan her psişik eylem kuvvetinizi alır. Yani kuvvet harcamanıza ve hiçbir sonuca ulaşmaksızın kuvvetinizin yitip gitmesine neden olur. Kuvveti bu şekilde mekanik olarak yitirmenin biçimlerinden biri, çalışmanın içsel konuşma dediği şeydir. Çalışma içsel konuşmayı durdurmanın zor olduğunu ve akıllıca davranıp bununla ilgilenmenin bir yolunu bulmanız gerektiğini söyler.
Ama her şeyden önce bunu gözlemleyebilmeniz gerektiğini söyler. Bir başka deyişle kendini gözlemleme aracılığıyla içsel konuşmanın sizde sürmekte olduğunun farkına varmaya başlamalısınız. İçsel konuşma asla bir diyalog değil, monologtur. İçsel konuşma daima negatif karakterdedir. İçsel konuşmanın önemli bir kısmı kendini haklı çıkarmayla, yani kendinizi aklama girişimiyle bağlantılıdır. Örneğin, birinin size doğru bir biçimde davranmadığını hissedersiniz. Bu içsel konuşmayı başlatacaktır. Kendinize dair fikrinize doğru bir biçimde yaklaşmayarak ve bir başkasının davranışından tatmin olmayarak zaten negatif duruma gelmişsinizdir ve giderek başka insanlara karşı, onların size davranışına karşı negatif olmaya başlarsınız. Sonra bir içsel konuşma zinciri başlatırsınız ya da daha doğru bir ifadeyle içinizde otomatik olarak bir içsel konuşma zinciri başlar ve çoğu zaman göreceksiniz ki bu kendinizi haklı çıkarmaya, başka insanların size sergilemiş oldukları bu hatalı davranış karşısında kendinizi doğrulamaya dayanmaktadır. Ama içsel konuşmanın çoğu zaman kökleri daha derinlere uzanan başka biçimleri de vardır. Bazen uzun süre önce ölmüş insanlara yönelebilir ve sizdeki eski gramofon plakları tekrar çalınmaya başlayabilir. Bu gece bu daha eski gramofon plakları hakkında konuşmayacağım çünkü içsel konuşmanın şimdi başlayan biçimleri hakkında bir şeyler öğrenirseniz, içsel konuşmanın kaynağını anlamakta çok daha iyi sonuçlar elde edecek ve içsel konuşmanın daha kadim biçimlerine dönerek onlarla daha şuurlu ilgilenmek için gereken şuur gücüne sahip olabileceksiniz. İçsel konuşma ile ilgili olarak yapmamız gereken ilk şey onu gözlemlemek ve bu içsel konuşmanın ne söylediğini fark etmektir. Daha önce belirttiğim gibi bu daima bir monologtur. Ama yine de bütün içsel konuşmalar kişiseldir ve bir kişiye yöneltilir. Bu kişi Tanrı olabilir. Ama o zaman onu bir kişi gibi görmektesiniz demektir. Önemsediğinizi, kötü muameleye maruz kaldığınızı, hiç şansınız olmadığını hissedersiniz. Bu her zaman kişiseldir ve hep ya bildiğiniz ya da bilmediğiniz bir kişiye ama hep size hiçbir şey söylemeyen ve görünüşe bakılırsa sizi yeterince takdir etmeyen bir kişiye karşıdır.
Bazı durumlarda öylesine özdeşleşebilir ve öylesine içsel muhasebeye dalabilirsiniz ki, meselenin kendisi sizin için bir düşman güce dönüşür. Bir bardağı devirir ve paramparça edersiniz. Ama bu bardağın suçu olur. İçsel konuşmalarda kendinizi asla suçlamazsınız. Bunu yapmak içsel konuşmayı durdururdu. Kendinizi suçladığınızı düşünebilirsiniz ve içsel konuşmanın görünürde kendini suçlamayla karışık olan ama kökü tamamen farklı bir şeye uzanan kimi çok ince biçimleri vardır. Ama genel olarak hayata karşı ne kadar çok yas tutar ve her şeyin sizin için farklı olması gerektiğini ne kadar çok hissederseniz, içsel konuşmalarınız da o kadar sıklaşacak ve alışkanlık halini alacaktır. İnsanların bize herhangi bir şey borçlu olduklarına dair tüm anlayışa son vermek zorundayız. Ama bu son derece zordur. Bir kişi içsel konuşmanın kendinde sürüp gitmesine izin verince sürekli kuvvet yitirir. Bu tür bir zihinsel mırıldanma insanı çok aşağı çeker çünkü temelde negatiftir. Bildiğiniz gibi negatif durumların hepsi kuvvetimizi boş yere tüketirler ve bu öleceğini bilmeksizin ana damarını kesip yavaş yavaş kan kaybeden bir insanın durumu ile karşılaştırılabilir bazen. Kişinin kendini hayatın etkilerini gittikçe daha az geçiren bir şeyle kuşatması, bu çalışmanın fikirlerinden biridir. Bu fikir birçok farklı yoldan ifade edilir. Bunlardan biri kişinin kendini hayatın etkilerinden yalıtması ya da izole etmesidir. Bu yalıtma özdeşleşmemenin temelinde yatan fikirdir. İyi bir kap oluşturmamız gerekir. Bu çalışmanın ve onun bütün sonuçlarının her an çözünmeden ve günlük hayatın birçok garip hareketiyle bütünüyle kaybedilmeden durabileceği bir kap oluşturmalıyız. Bir başka deyişle kişi bir şeye gittikçe daha güçlü bir biçimde, daha daha güçlü bir biçimde tutunabilmelidir ve sızıntıyı engelleyen ve bizde inşa edilmesi gereken şeyi inşa eden şey tam olarak bu tutumdur. Sağlam bir kaba sahip olmanın vereceği bu güç, kendini yalıtmanın ve kendini hatırlamanın bu gücü, dışsal koşulların bir işlevi olmayan ve ikinci beden diye adlandırılan şeyin gelişmesini mümkün kılar. Çalışmanın derinliği ve bu ikinci eğitimde çalışmanın uygulamamız gerektiğini öğrettiği her şeyin ilk açıklaması burada yatmaktadır. Kişinin ya hayata ya da çalışmaya hizmet edebileceği sıkça söylenmiştir.
Küçük bir şey sizi üzebiliyorsa, söylenen bir söz hayatınızı berbat edebiliyorsa, gelişebileceğiniz bir koşulda değilsinizdir. Adeta gelişmenize aracılık edebilecek hiçbir şeye sahip değilsinizdir. İkinci bedeni oluşturmak için hiç kuvvetiniz yoktur. İçsel konuşma bizi bu bakımdan muhtemelen her şeyden daha fazla zayıflatır. Kuvvetin sürekli olarak sızmasına ve insanın hayata hizmet etmesine neden olur. Hayat ne anlama gelir? Hayat en çok insanların bize söyledikleri, bize karşı davranışları, duyularımız aracılığıyla ve görüp işittiklerimiz aracılığıyla bize gelen şeylerden oluşur. Çalışmanın kastettiği anlamda hayat, gözler, kulaklar, tat ve benzeri aracılığıyla temas kurduğumuz bu dışsal şeydir. Psikolojik duyular gözler ve kulaklardır. Bunlar duyu araçlarıdır. Bize diğer insanların görünür, işitilir şeyler olarak var olduğu dış dünyadan izlenimler aktarırlar. Psikolojik hayatımız başka insanların duyuları ve sizin dışsal duyularınız için görünmezdir. Psikolojik hayatınız nasıl düşündüğünüz ve nasıl hissettiğinizdir ve çalışma işte bu hayata, bu içsel psikolojik hayata dikkatimizi çeker. Kendini gözlemle der. Başka insanları nasıl düşünürsünüz? Kuşkusuz bunun önemli olmadığını ve kendinize özel bir şey olduğunu düşünürsünüz. Ama önemlidir çünkü başka insanlar hakkında kötü şeyler düşünürseniz kendi içinizde hatalısınızdır ve bu çalışmayı yapmaya uğraşırsanız bir süre sonra düşününce dehşete kapıldığım bir duruma gireceksinizdir. Kendinizin bu yanını bütünüyle temizlemeniz ve düzeltmeniz gerekir. İptal etmek işte bu noktada devreye girer. İçsel konuşma pratikte hep hatalı düşünmekten ve hatalı hissetmekten kaynaklanır. Cildinizde bir kızartı görünce hasta olmanız gerektiğini hissetmeniz gibi içsel konuşmalarla kendilerini otomatik olarak tekrarlayan tatsız ifadelerle kendinizi haklı çıkarma girişimleriyle dolu olduğunuzu fark ettiğinizde psikolojik olarak hasta olduğunuzdan tamamen emin olabilirsiniz. Bu çalışmayı hayatınızdaki en önemli şeylerden biri olarak hissetmeye başlarsanız kendinizi son derece rahatsız hissedeceksiniz. Kendinizi gerçekten de hasta hissedecek ve buna neyin neden olduğunu ve buna nasıl bir son verebileceğinizi görmek isteyeceksiniz. Örneğin diyelim ki bunun hep yalan söylemenizden kaynaklandığını, gerçekte olup bitenlerle yüzleşmeyişinizden kaynaklandığını göreceksiniz. Kendinize dair bir fantazi üzerinden, kendisi de bir yalan olan saçma bir resimden hareketle yalan söyleyebilirsiniz.
Bu çalışmada kendi soyluluğunuza ya da değerinize ilişkin yine kendinizin oluşturduğu rahatlatıcı resimlerle çok fazla ilerleyemezsiniz. Kendinizi yeterince derinden gözlemeye başlayınca bu resimler, bu fantaziler değişmeye başlar. Kendinizin de karşınızdaki kişi kadar kötü ya da ondan daha beter olduğunuzu bilirsiniz. Kendi deneyimimden yola çıkarak bunun ardından içsel konuşmanın büyük ölçüde sona ereceğinden eminim. Kendinizi haklı çıkarmaya çalışmazsınız. Söylediğim gibi her zaman için bir monolog olan başka bir kişiye yöneltilen içsel konuşmayı o kişiyle bir diyaloğa dönüştürmeye çalışın. O kişiye bir varlık kazandırıp ona bana doğru bir biçimde davrandığını düşünmüyorum deyin ve ondan yanıt almaya çalışın. İçsel diyalog, geliştirilmesi son derece faydalı olan bir şeydir. Zihninizde varlık kazandırdığınız o kişinin size birdenbire sen kim olduğunu sanıyorsun demesi durumunda şaşırabilirsiniz. İçinizdeki birinin size kendiniz hakkında bunu söylemesi çok şaşırtıcı bir deneyim olacaktır. Bu maddeleştirilmiş kişi sözlerine şöyle devam edebilir. Sen ne demiştin? Bu sizin küçük ve hoş negatif zevkinize son verecektir. Kendi içinizde bir düşmana ya da belki de bir dosta sahip olduğunuzu hissedeceksiniz ve kendinizle baş başa kaldığınız bu nahoş durumda her zamanki gibi düşünmeye ya da hissetmeye devam edemeyeceğinizi hissedeceksiniz. İçsel konuşma yaparken bazen çalışmayı kendi karşınıza koymak iyi bir şeydir. İçsel konuşmanızın neye niyetlendiğine dikkat ediniz. Sonra çalışmanın kendi içinizde biriktirdiğiniz imgesine aynı şeyleri tekrarlayın ve çalışmanın neler söylediğine bakın. Bu, daha şuurlu olan benleri, şuursuz olan mekanik benlerinizle bir diyalog kurmaya çağırmaktır. Çalışma, benlerinizden bir yanıt aldığınızı varsayın. Mekanik benleriniz derhal bir mazeret bulmaya çalışacaklar. Örneğin, pekala, bu bizim için çok zor diyecekler. Şimdi bu zor koşulu çalışmanın sizinle konuşması açısından canlandıralım. Sizinle derken mutlak biçimde faydasız olan psişik etkinliklerde sürekli olarak kuvvet yitiren mekanik psikolojinizi kastediyorum. Çalışmayı çağırın. Çalışma neden negatifsin der. Siz şöyle karşılık verirsiniz. Negatif değilim. Derken bir süreliğine sessizlik olur ve siz, yani mekanik içsel konuşmanız, tekrar söze başlar. Pekala, çalışmayı asla yapamadım. Sessizlik. Ardından kendinizi ikiye bölme çabanızın hızla tükendiğini fark edeceksiniz ve sizin yani mekanik yanınızın içsel konuşmaya, üstelik muhtemelen ek bir kuvvetle devam ettiğini görürsünüz. Kendini gözlemlemenin belirli bir inceliği tam da burada yatar. Bu diyaloğun ardından en azından kısa bir süreliğine mekanik içsel konuşmanızın o kadar mesut bir biçimde devam edebileceğini düşünmüyorum. Bu kısa yorumu dikkatinizi bir şeye verdiğinizde içsel konuşmanızın son bulacağını söyleyerek tamamlamak isterim. Resim çizmek faydalıdır. Anlamanız gereken şey, denetlenmeyen içsel konuşmanın sizi tüketeceği, kuvvetinizi boşa harcatacağı ve muhtemelen gereksiz bir sürü hastalığa yakalanmanıza yol açacağıdır. Kendini çok yüce gören bir kişi daima çok miktarda içsel konuşma yapacaktır çünkü kendinizi çok yüce gördüğünüzde kendini haklı çıkarma etkinliği sürekli devrededir. Bu çalışmanın amaçlarından birinin kendi hiçliğinizin farkına varmak olduğunu hatırlayınız. Bu tür bir farkına varış, bütün içsel konuşmalarınıza ve bundan kaynaklanan kuvvet kaybınıza son verecektir. Ama sürdürmek için bu kadar çok kuvvet harcanan bu içsel fantazinin, bu içsel yüceltmenin son bulması için bu kadar çok kırıp dökmenin, bu kadar çok talihsiz koşulun gerektiğini kendimizde ve başka insanlarda fark etmek olağanüstüdür.